Tükendi umutlar. Hayat gelip geçiyor zaman içinde. Yolculuklar geçiyor yaşanan hayatın içinde. İnsanlar bir yarış içinde koşuyor, kayıp giden zamane içinde. Bir sağanak yağmura teslim olmaz mı? Havalar değiştikçe insanların da içi değişti. Kayboldu güven de, sevgi de yok oldu. Yıkıldı hayaller de, yok oldu sevda. Gülen yüzler soldu, hüzün oldu. Gönüllerde güller de soldu, hazin oldu. Gökyüzünde yıldızlar da yok oldu. Yalan aşk yolunda kırıldı kalpler de, göz pınarları doldu. Ayrılıklar hazan oldu, tükendi umutlar. Şiir Neşe Poyraz, düzenleme, yorum Yalnız Adam Mert Can.